Bostancı'dan tekrar selam arkadaşlar. Bir video daha yapmak istiyorum. Az önce bahsettiğim konu Stargate'te. Ondan bahsederken Trump'la Elon Musk'ın arasındaki problemlerden hafiften bahsetmiş oldum. O konuda şunu da söylemek istiyorum. Ya ben bu açıkçası Trump'la Elon Musk'ın atışmasını iyi buldum. Ya atışmadılar da hani birinin söylediğini öbürü, daha doğrusu Trump desteklemedi. Aralarında bir açıklık var gibi göründü. Ben bunu çok sağlıklı buluyorum. Çok iyi buluyorum. Çünkü biraz korkutuyordu beni Elon Musk'ın tarafından sanki Trump'ın satın alınmış olması. Ama hani bağımsız kararlar alabildiğini de gösteriyor oluyor ilk günden Donald Trump. Hani öyle birisi tarafından kontrol ediliyor gibi bir durum yok. Gerçekten hani çıkarları için ülkenin ve dünyanın. Yani ben çünkü bunu gerçekten Stargate'in dünya içinde iyi olduğunu düşünüyorum. Sonuçta kanserden bahsediyoruz. Doğru olanı yapıyor. Bu yönden bence iyi bir gelişme. Bir de şunu da söylemek lazım. Donald Trump bundan önceki videolardan bir tanesinde hani Amerika emperyalizminden bahsederken söylemiştim. En çok hani dünyada partner olması gereken ülkelerden bir tanesi Suudi Arabistan olduğunu söylemiştik. Çünkü neden? Sadece hani benzin, petrol, doğalgaz için falan değil. Onlar zaten Amerika dünyada o konuda Suudi Arabistan'dan bile daha zengin duruma gelmiş vaziyette şu anda. Kaya gazı devrimi sayesinde. Ama yani biliyorsunuz kaya gazı kaynakları buldu ülkesinde ve bu yani eskiden kaya gazından petrol üretilemiyordu ama onu üretme teknolojisini de geliştirdi. Bu dediğim olay 2008'in yılında olan bir şey, yani bayağı da var olan bir şey. Dolayısıyla hani orada bir bağımlılığı yok yani Suudi Arabistan'a, ama Suudi Arabistan'da şimdi çok iyi şey çıktı. Yani dünyada en iyi lityum minerallerinin de olduğu ülkelerden bir tanesi olduğu ortaya çıktı. Çok güzel böyle bir kaynaklar ortaya çıktı metaller konusunda. O konuda da hani Suudi Arabistan çok iyi bir partner. Artı Orta Doğu için hani önemli bir ülke vesaire. Dolayısıyla bu arada Amerika'da da lityum konusunda çok güzel kaynaklar çıktı biliyorsunuz. Ama dediğim gibi yani hani dünyayı sonuçta hani oradaki o kaynaklar ancak Amerika'nın kendisine yetecek. Ama bir yandan da hani Çin'le olan şeyinde kapışmasında Suudi Arabistan gibi bir ülke, hani Suudi Arabistan hem Avrupa'yı besleyen hem Çin'i besleyen bir kaynak durumda olduğu için hani oranın da hangi eksende olduğu çok herkes için önemli bir soru işareti. O yüzden Suudi Arabistan'a ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a yapıyor. Araplar da şu ana kadar ilk Trump seçimi zamanında sevmiyorlardı Donald Trump'ı. Şu anda sanırım daha iyiler. En azından Birleşik Arap Emirlikleri Donald Trump'a sıcak bakıyor gibi görünüyor. Benim izlediğim, takip ettiğim Twitter'daki isimler öyle yani en azından bu Birleşik Arap Emirlikleri'nden.
Ama tabii Trump ilk tehditlerinden bir tanesinde şöyle yaptı. Yani Orta Doğu'ya yönelik, daha doğrusu OPEC'e yönelik, petrol grubuna yönelik. Dedi ki petrol fiyatları inmeli dedi. Çünkü dedi siz sebep oluyorsunuz bu Rusya'daki, Ukrayna'daki savaşa. Eğer siz OPEC olarak fiyatları düşürürseniz Rusya'nın kaynakları kesileceği için savaşı bitirmek zorunda kalacak. Yani Rusya'yı sıkıştırın diyor. Yani bunu aslında Biden da diyordu ama Trump bunu çok net bir şekilde dile getirdi. Ve bir nevi topu aslında Suudi Arabistan'a attı. Şimdi belli yani o bir ilk toplantısının gündemi demek ki bu olacak. Bunu isteyecek Selman'dan. Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Biden bunu başaramamıştı. Trump'ın sanki bir tık daha avantajı var gibi görünüyor ama sonuçta Suudi Arabistan'ın da opsiyonları var yani Çin'le de iyi ilişkiler içinde vesaire. Dolayısıyla neler olacağını göreceğiz ama haklı bir şu anlamda bir point yani hani şu anda gerçekten Arap ülkeleri bayağı dünyanın kaderini belirliyorlar bu belirledikleri fiyatlarla. Hani Amerika üretimi arttırmak konusunda istekli. Ama işte şu anda OPEC üretimi kısıtlıyor. OPEC'te de Arap ülkeleri ve Rusya var. Ama durum bu yani. Bir de evet şu anda sahilimizde müziği sadece kendisi dinlemekle yetinmeyen arkadaşlar var. Onların eminim şarkıları <laughs> geliyordur size. Gürültü her ne kadar cancel oluyor olsa da bu mikrofonla. Her neyse. Durum bu jeopolitikte. Yani Donald Trump gerçekten dengeleri bayağı oynatıyor. Bu arada Putin de bir röportaj vermiş. O röportajda diyor ki yani bayağı bir kısa bir soru sormuşlar Trump'la ilgili. Hemen 7-8 dakikalık bir gene her zamanki gibi şeye başlamış. Cevap vermiş uzun böyle ve hani hazırlanmış olduğu çok belli olan. Orada Trump biraz hani yalıyor yutuyor falan filan. Ardından da yani bu arada ben izlemedim. Hani okuduğum kadarıyla öyleymiş. Ardından da şey diyormuş yani hani pek onun olacağına inanmıyorum diyor. Hani ambargoların falan konulacağını. Çünkü bunu yapmak Amerikan ekonomisine de zararlı olur falan filan diyor. Bilmiyorum. Putin de öyle diyor. Yani herkes şu anda Trump'a bir yaranma modunda. Trump'ı çünkü hani kişisel olarak yani çok ucuz çünkü hani onun maliyeti. Hani Trump'ı kişisel olarak şey yaparsan, mutlu edersen hani Amerika'yı kontrol altına alabileceklerini düşünüyorlar birçok ülke. Araplar dahil, Rusya dahil, Türkiye dahil bence. O yüzden herkes şu anda adamı bir böyle övme yarışı içindeler. Zenginler de dahil bu arada. Meta'nın CEO'su olsun, OpenAI, Sam Altman olsun kimse yani karşısında durmuyor. Ama dediğim gibi yani Trump'ın bazı açıklamaları biraz Su serpiyor şu anlamda. Yani mesela Apple'la da aslında Tim Cook'la hiç arası iyi değil diye biliniyor şeyin, Trump'ın. Ama gitti mesela Avrupa'yı o konuda eleştirdi yani, dedi ki hani siz Apple'a, özellikle Apple'dan 10 küsür milyar dolar hani saçma sapan şeylerden vergiler kestiniz. Hani benim bildiğim kadarıyla o bir Amerikan firması, hani siz yok işte hani o işte GDPR falan filan, ki bence bu arada GDPR mantıklı veya o USB-C ile ilgili şeyler, ama hani oralarda aslında Avrupa'nın amacının tüketiciyi korumak değil, bu şirketleri vergilendirmek olduğunu söyledi. Hani şu anlamda iyi. Adam birilerinin etkisinin altında olmadığını göstermesi yönünden iyi. Ama öte yandan şahsen ben dediğim gibi Avrupa'nın aslında o konuda haklı olduğunu düşünüyorum. USB-C olsun, GDPR olsun, bunlar belki hani ceza kısmı fazla olabilir gerçekten. Hani biraz amacını aşıyor olabilir ama onlar aslında olması gereken regülasyonlar da o iyi bir şey. Durum bu. Durum bu arkadaşlar. Trump'la ilgili de son gelişmeler bu yönde. İyi sinyaller veriyor. Önümüzdeki günlerde neler olacağını göreceğiz. Kendinize iyi bakın.